Profil olarak, öğretmen olarak biz neyi ifade ediyoruz sınıfta? Öğrencilerimizle birlikte neyi dönüştürmemiz gerekiyor?
Değişime direnç göstermek yerine değişime anlamlı bir cevap vermemiz gerekiyor. Bu cevap değişime ayak uydurmak, hemen olması gerektiği gibi ona dahil olmak anlamında değil. Yani değişime bir cevap üretmemiz gerekiyor. Cevap üretmediğimizde kaçınılmaz son gerçekleşiyor.
Din öğretimi kendinin, milletinin ve tüm insanlığın hayrına olan güzel düşüncelere ve eylemlere sahip insanların yetişmesine katkı sunmaya devam edecektir.
Birlikte öğrenmekten ve birbirimizde öğrenmekten çok keyif aldık ve çok verimli olduğunu gördük.
Biz Türkiye'deki bütün İmam Hatip Lisesi öğretmenlerine ulaşmak istiyoruz. Ve hiçbir öğretmen kalmayana kadar da bu projenin tamamlanmasını hedefliyoruz.
Program okuryazarlığı bağlamında sahada neler oluyor? Hocalarımız acaba bu konuda nasıl sorunlar yaşıyorlar? Ya da bu konuda neler düşünüyorlar?
Bugünün çocukları birazcık daha görsellikle desteklenmiş, zenginleştirilmiş ders içeriklerini daha çok dinliyorlar sanki. İmam Hatip meslek dersleri öğretmenlerimizin belki işini kolaylaştıracak bu noktada yapay zeka araçlarını bir miktar tanıtacağım size.